Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Arkadaşlar geçenlerde bir tane kutu açılımı yapmıştım. Arkadaşlar o kutu açılımında yan Coutinho çıkarmıştım. Coutinho çıktı diye yanlışlıkla Jorginho'yu Ronaldo'ya şey yapmışım, basmışım arkadaşlar. O yüzden Jorginho'm yok. yetmiş sekiz Coutinho ile oynayacağız. Arkadaşlar Romario de Souza'yı çıkardım diye Mbappe oynamayacak. Belki ikinci yarı sokarız. Alphonso Davies yerine Luke Shaw'u oynatıyorum. Campbell yerine de Leonardo'yu oynatıyorum. İki, ikisi de ikinci yarı girecek arkadaşlar, merak etmeyin. Direkt maçımıza gidelim. Rakibin kadrosuna da bakmadık. İnşallah maçı kazanırız ya. Valla ben arkadaşlar Romario de Souza yerine ikinci yarı Mbappe de girecek. Campbell ve ee, şey Shaw yerine. Neyse, Kyle Walker. Çok güzel gidiyoruz. Maç başlar başlamaz gol mü? Hayır. Oha dur lan, şunun bir kadrosuna bakalım. Petirçe Metirçe. Bakalım. Oha. Adamın dört tane hatta beş tane efsanevisi var. Campbell, Carlos Puyol, Nedved mi? O Scholes, doksan sekiz Ronaldo, doksan altı Arnold, David Alaba, Messi, yüz bir Ron, Mbappe, Çüş. Bize doksan altı var. Adamda yüz bir var. Mbappe. Neyse. Merak ki. Oyna aşağı oğlum. Scholes, Mbappe. Ronaldo tutun abi, tutun abi, tutun abi, tutun abi. Mbappe kesin atar. Kesin atar da baba niye geldin? Video çekiyordum. Neyse Romario de Souza. Romario de Souza. Alaba. Neyse orta. Ronaldo. Tut. Tut abi, tut abi.
Tut tamam. Kyle Walker. Pogba ne yapıyorsun Pogba? Ronaldo Lenaki. Çok güzel. Romario de Souza. De Souza vur abi artık ya. David Alaba. Ronaldo Kyle Walker. Çok güzel. Çek topu Mbappe Martial. Bir kez daha çek. Çek bir kez daha. Aç ortanı. Vur kafayı. Abi vurun ya. Çok güzel. Romario de Souza abi sen geri zekalı mısın ya? Abi sen geri zekalı mısın ya? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi tövbe. O attı çalımı. Martial. Martial girdi ceza sahasına. Modric! Oha! Walker orta. Ronaldo! Abi direkt vur ve gol ve gol ve gol. Ronaldo! İşte bu. Ya geri zekalılar da yani bazenleri atıyorlar. Ya Ronaldo geri zekalı demiyorum ben. Martial'e geri zekalı dedim. Lafımı geri alıyorum. Orada güzel çalımlar attım. Neyse. Neyse. Hadi oyna. Tamam. Martial. Oyna abi. Ama abi atak yapıyor. Niye bitiriyorsun ki? Takım yönetimi diyoruz. Mbappe'yi koyuyoruz. Renatte'yi koyuyoruz. İşte Campbell'ı koyuyoruz ve Davis'i koyak. Koyak evet koyak. Luke daha iyi ortaları var da onun hızı çok fazla. Çok hızlı koşuyor bir de. Driblingleri çok güzel. Davis'in.
Davies. Bakın çok hızlı. Abi geriye dönme ama. Ramos. Davies. Çok güzel oynadın. Modric. Scholes. Tamam güzel. Sal. Bir tane daha sal ama geçmez. Scholes. <clears throat> Ay ay ay. Tutun abi içeri. Oo. Of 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 of. Arkadaşlar berabere kalsak bile bizim için çok güzel. Çünkü abi yani rüya takım bildiğiniz ya. Messi'den tut. beş tane efsanevili futbolcu. Neyse Mbappe. Oyna abi. Ronaldo. Oha. Ver faulü. Çüş yani. Modric vurur oradan ya. doksan beş vuruşu var oradan galiba. Yo buradan değil, biraz daha uzak mesafe galiba. Evet buradan seksen bir. seksen sekiz vuruyor Coutinho ama ben Ronaldo ile deneyeceğim. Hatta şut mu çeksem lan? Neyse şut çekeyim. Bir şey olmaz. Bir dakika lan. Ronaldo. Dışarı gitti. Arnold. Messi. Davies. Tut aşağı. Aşağı tut. O tamam. Campbell adamsın be sen. Koş. Hayvan. Mbappe. Abi güzel ataktı da ben bozdum ya. Campbell. De Bruyne. De Bruyne. Tut. De Bruyne. Coutinho değmedi. Adamsın be Campbell. Sen ne çıktın be hayvan seni. Of Ronaldo. Ronaldo. Biraz artistlendim, ben biraz daha çalım atayım. Abi Campbell hayvanmış be. İyi ki gelmiş takıma. Campbell artık ilk on bir. Pas. Davies.
Çok güzel. Vur Mbappe, vur Mbappe. Abi bir vursa var ya topa. Kaleci de kalede değildi. Neyse bir bir berabere kaldık arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.